Ve hanımlar şimdi hazırsanız eğer on bileziğimize giden yolda son gündeyiz. Ve haftanın dördüncü gününde çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Tuğba. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Evet. Şöyle sizi yanıma rica ediyorum. Evet. <laughs> Tebrikler. Hadi mutlu son. Baba baba nasıl mutlu, nasıl mutlu.
Çak çak.
Evet değerli izleyenler, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte büyük finalde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.